İnsan nefsi kör bir kuyu. İster kere ister daim olmuş budur huyu. Kimin malı kalmış kime gel kulak kesil bu sesime. Ansızın can çıkar gider beden ölür soğur kalır. Sen göçersin bu dünyadan senden geri neyin kalır? Yıkan kalır çok sevdiğin, Kokun sinen bir gömleğin, Kapı eşiğinde bir çift papuç, Kalır belki bir terliğin, Bahçe duvar süslediğin, Çiçeklerin gülün kalır, Kafeslerde büyüttüğün, Cıvıldayan kuşun kalır. Gelmez diye düşündüğün ecel gelir seni alır. Duvarında asık duran boynu bükük sazın kalır. Çok severek okuduğun, okur iken ağladığın, sayfaları yarım kalan bitmeyecek öykün kalır. Akşam için pişirdiğin tencerende aşın kalır. Hesap kitap uğraştığın çarşı pazar işin kalır. Her gün kapından geçen selam verip görüştüğün çok sevdiğin dostun kalır bedenin sarılır beyaz bir örtüye, üstüne okunan dualar kalır. Toprak sarar seni usul usul, bir dirhemlik keşken kalır. Senin için biter dünya, sen gidersin ötelere.